Selamlar hepinize. Yeni bir tier liste yeniden sizlerle birlikteyim. 11.4 ile birlikte çok değişen ormanda aslında yeni bir tier list yapmayı planlıyordum ve onları da bugün sizlere sunuyorum. Kategorilerimiz hem zeki hem çalışkan, zeki ama çalışmıyor, çok çalışıyor ama kapasite belli ve bundan adam olmaz şeklinde ilerleyecek. Hem zeki hem çalışkanlar her yerde hem solo queue'da hem pro play'de çok etkili olabilen şampiyonlar. Zeki ama çalışmıyorlar. Pro Play'de olmayan ama tekli dereceli de olan şampiyonların tekli dereceli ortamında aslında League of Legends dünyası içerisinde iyi olduğu ama organizasyon geldiği zaman sıkıntı yaşadığı şampiyonlar. Çok çalışıyor ama kapasite belli de Pro Play'de iyi olabilen veya olduğunu düşündüğümüz ama solo queue'da diğerlerine kıyasla zorlanan şampiyonlar. Bir de bundan adam olmaz kategorimiz var. Onların da artık kim olduğunu gerçekten herhalde anlarsınız diye düşünüyorum. Şimdi bu sefer tersten başlayacağım. Hep A'dan başladık. Bugün Z'den başlayacağım. Zac'le başlayalım. Bundan adam olmaz. Niye bundan adam olmaz? Belki aslında takım oyununa uygun olduğu için belki çok çalışıyor ama kapasite belliye gidebilme durumu vardı ki böyle bir ihtimal hala devam ediyor belki Zac için ama bunun olabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle ormancıların birebir becerilerinin çok ciddi düşürülmesi veya bu birebirlerden alınan verimliliğin çok ciddi düşürülmesi gerekiyor. Şu anda ormancıların dikkat ettiyseniz metadaki iyi ormancıların hepsinin, ki birazdan örneklerini de vereceğiz, hepsinin ortak bir özelliği var. Rakibin gözünün önünden zorla kamplarını çalabiliyor musunuz? Ve Zac bu soruya öyle bir cevap veriyor ki ben o kadar zayıfım ki erken oyunda şu listedeki şampiyonların çok büyük bir çoğunluğu gelir benim gözümün önünde zorla benim kamplarımı çalar ve ben kesin geri düşerim diyor. O yüzden çok zorlanan bir durumda. O yüzden de bundan adam olmaza gönderiyorum. Ne yazık ki Zac'i. Xin Zhao ben solo queue ortamı için çok iyi bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir birebirci Xin Zhao. Hakikaten acayip iyi bir birebirci. Ve eşyalar aslında yeni dönem eşyaları, yani sezon 11 ile gelen eşyaları bazılarından inanılmaz verim alıyor. Ki bunlardan bir tanesi bence hız kesendi. Keza kan içenden de çok iyi verim alıyordu. Ama hız kesen bence onun için çok iyi bir adaydı. Çok da efektif olduğunu da düşünüyorum. Oynadım da zaten. Çok da keyif de aldım oynarken. Çok iyi bir birebirci olmasının avantajını da kullanıyordunuz. Fakat şöyle bir problem var. Xin Zhao'nun takım ortamında çalışabilme ihtimali inanılmaz düşük. Çünkü azıcık organizasyon geldiği zaman Xin Zhao'yu güçlü yapan o birebir becerilerin hepsini takım oyunuyla engelleyebiliyorsunuz. Onun takım savaşlarında işte belli bir dönem hasar almamasını falan çok rahatlıkla engelleyebiliyorsunuz. Cevap vermesi kolay bir şampiyon olduğunu düşünüyorum için oraya gönderdim. Vi niye koydum bu listeye? Bence hala bir ormancı değil Vi. Ama istatistik olarak koymuşlar. Ha keşke koymasalardı. Öyle bir galibiyet oranı var ki solo queue'da. Yüksek elolarda diyeyim. Hakikaten problemli bir galibiyet oranı var. Hala sıkıntı yaşayan bir şampiyon. Ben o yüzden benim için olduğu için bu liste ben hala onu bundan adam almaza göndereceğim.
Eşya dizilimlerinde de çok sıkıntı yaşıyor. Kaniçen güçlüyken daha oynanabilir konumdaydı. Şimdi o özelliğini de kaybetti. Viego yeni şampiyonlarımızdan bir tanesi. Daha hala Pro Arena'da açık değil. O yüzden bunu öngörerek söylüyorum. Ama ben onun hem zeki hem de çalışkan bir ormancı olduğunu düşünüyorum. Bu arada ormandaki galibiyet oranları tekli koridorlardaki galibiyet oranlarından hala düşüktü. O yüzden tekli koridorlara yönelik nerf de yedi şampiyon. Fakat şöyle bir artısı var. Viego ormanda çok sağlıklı kalıyor. Çok sağlıklı kalmanın yanı sıra şöyle bir özelliği de var. Çok iyi bir birebirci. Evet, süper bir temizleme hızı yok belki. Eşya seçimi konusunda hala aralarda kalınmış durumda. Hala net bir eşya dizimi yok ama bu yeni olduğundan kaynaklanıyor. Pro Play'de de henüz görmedik ama şunu söyleyebilirim ki olur da ki şu andaki takım savaşlarında bunu yapmak kolay. Olur da bir kişiyi öldürebilirsiniz. Hakikaten oyunun gidişatını çok değiştirebiliyorsunuz. Çok işleri bozabilen bir şampiyon. Udyr, şimdi birçoğunuza göre abi Pro Play'de de seçiliyor ne kadar güçlü falan filan diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama ben Udyr'in kesinlikle zeki ama çalışmayan bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Neden onu orada düşünüyorum? Neden onu bir solo queue çarı olarak düşünüyorum? Çünkü hakikaten solo queue'de iyi bir galibiyet oranı var ve solo queue'de oynamak kolay. Neden? Çok iyi bir birebirci. Yani şuradaki en iyi birebircilerden bir tanesi. Bu listedeki. Artı çok hızlı kamp temizliyor. Tamam, bunlar cepte. Fakat oyunun metasının şu anda ona olanak vermesinden dolayı sadece iş yapıyormuş gibi gözüküyor. İş yapıyormuş gibi gözüküyor dememin sebebi de bu kadar çok seçilen bir şampiyon hala %45'in altında galibiyet oranında kalmaz arkadaşlar. Bak 47-48'e okeyim ben. Neden 47-48'e okeyim? Çünkü iyi takımlarda alır, kötü takımlarda almaya başlarsa, iki tarafta seçerse yani, ligin işte Damwon'da Liiv Sandbox oynadığı maçta da alınabilirse, iki tarafta alabilir duruma gelirse o zaman galibiyet oranlarında veya mağlubiyet oranlarında bir enflasyon olmaz. Şimdi Udyr ilk başta ilk çıktığında hep tepe takımlar tarafından alınıyordu. Çok yüksek başladı. 9-1 mi ne başladı. Sonra dedi ki insanlar ya bu Udyr çok güçlüymüş, biz de oynayalım. Sonra oynamaya başladı alt sıra takımları. Tak, şampiyonun galibiyet oranı yerle bir oldu. Dibe doğru ilerliyor. Hiç de iyi durumda değil aslında Pro Play'deki galibiyet oranı. Solo Queue'da neden bu kadar iyi Udyr? Birebir becerisinden dolayı. Çünkü kimse karışmıyor size. Karşı ormancıyla birebir oynuyorsunuz. Zorla kamplarını çalabiliyorsunuz. Çok verimli bir şekilde oynamaya devam ediyorsunuz. Ne zaman metadan düşer? Ben onu net söyleyeyim size. Janna falan geldiği zaman, şimdi yeni nesil ormancılar, yeni ormana başlamış arkadaşlar muhtemelen görmediler öyle bir destek masası. Ama karşınızda Janna olsun, Lulu olsun, işte orta koridorda biraz daha mobil şampiyonlar olsun. Ve bu tarz bir ortamın içerisinde Udyr'in barınma şansı yok. Oyun oynatmazlar size. Başınıza gelir yani. Solo queue oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Karşısında Janna, Lulu falan varsa almayın Udyr. Her ne kadar güçlü gözükse de solo queue'daki solo queue için gayet iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Zaten o yüzden videosunu yapmıştık. Ama Pro Play'de işinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Ve bence çalışmıyor hala. Bu kadar düşük galibiyet oranı olmamalıydı şampiyonun. Ama en azından diğer solo queue charlarından daha iyi. Trundle son dönemlerde çok zorlanıyor. Çok fazla dengeleme aldı. Çok fazla aldığı dengelemeden dolayı da aslında Yani hala Pro Play'de belli oranda çalışma ihtimali var ama solo queue ortamına hiç uygun değil. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın. Maçı değiştirmeniz gerçekten zor. Taliyah hem zeki hem çalışkana gönderiyorum onu. Çünkü solo queue'da da çalışma durumları var. Bu arada bence solo queue'da çalışma durumları Pro Play'de çalışma durumlarından biraz daha sıkıntılı Taliyah'nın. Şimdi Allah Allah niye böyle dedin ki abi, solo queue'da daha çok gank atılıyor falan diye düşünebilirsiniz. Ama solo queue'da size hazırlayan adam olmuyor ki. Üst koridorunuz Teemo. Hadi size baskın hazırlasın. Olmuyor ki öyle bir şey. Hazırlayamıyorlar yani size. O yüzden bence Pro Play'de oynaması bir tık daha iyi solo queue'daki performansına göre. Hala iyi de galibiyet oranı var bu arada. Hala yani solo queue'da da Pro Play'de zaten hani çok uzun süre çok yukarılarda kaldı. %90 civarında falan kaldı galibiyet oranı. Nerf'lerinden sonra çok az bir şey düştü ama çok az bir şey düştü hala. Solo queue'da da hala iyi galibiyet oranına sahip. O yüzden burada kalmaya devam edecek. Skarner. Buraya gönderebiliriz onu. Ama buranın sonlarında kalır. Hem zeki hem çalışkandı. Niye? Çünkü şampiyonu patch gelmeden nerflediler abi. Şampiyon tam Skarner diyecekti ki bu 11.4 yamasında: Allah'ım ne kadar güzel bir ortamdayız. Bütün birebirciler nerf yedi. En iyi birebircilerden biri olarak kaldım. Fena farm temizleme, kamp temizleme hızım yok. Takım oyununda inanılmaz etkiliyim. Çat, şampiyon nerflediler. Yama gelirken. Sanki en çok oynanan, en domine eden şampiyonmuş gibi. Çok ayıp. Shyvana. Solo queue'da tank Shyvana fena değil bu arada. Onu söyleyeyim size. Hiç fena değil tank Shyvana. Yani tank da değil tam olarak. Dövüşçü Shyvana. Böyle bir tane defansif eşya, bir tane ofansif eşya, hibrit bir şekilde gidiyorsunuz. Hiç fena değil solo queue'da. Çünkü kamp temizleme hızı yüksek şampiyonun. Fena bir birebiri yok. En azından biraz eşya aldıktan sonra çok iyi bir birebirci haline geliyor. Ama bana sorarsanız ben Xin Zhao'yu tercih ederim solo queue için. Çünkü daha rahat domine edebiliyorsun. Shaco. Solo queue'da her zaman iyi char'larımızdan bir tanesidir. Her zaman iyi kalmaya da devam edecektir. Bu arada sanki 11.5'te yanılmıyorsam bir minik buff alıyor Shaco. Aslında destek Shaco'yu nerflemek için yapıyorlar bunu ama orman canavarlarına kutularının vurduğu hasar artacak. O zaman güzel bir noktaya gelebilir Shaco. Sejuani. Solo queue'da işi yok. Pro Play'de hala oynanabilir. Belli durumlarda ama bence Pro Play'de de oynamayın. Bunu söyleyeyim size yani. Çok yavaş kesiyor kampları ve çok dayanıksız kalıyor kamplar karşısında. Bu kadar yavaşlıkla olmaz. Bu kadar hızlı çıkıyorken kamplar geri dönemezsiniz. Ama en azından ulti falan verimli olduğunuz noktalar var. Rengar benim son dönemlerde hiç sevmediğim ormancılardan bir tanesi. En azından kan içen eşya dizilimiyle biraz daha hayatta kalabiliyorsunuz ama çok etkisiz bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Rek'Sai solo queue'nun çok iyi şampiyonlarından bir tanesi ve bu her elo için geçerli. Çünkü biraz üstünlük aldığınız zaman, yani 2-3 tane gankiniz tuttuğu zaman çok ciddi bir tek potansiyeline ulaşıyorsunuz. Yeni eşyalardan çok verim alıyor. Özellikle Sinsi Pençe'den çok verim alıyor Rek'Sai. Çok ciddi bir tek potansiyeliniz oluyor. Baya baya erken ve orta oyunu domine edebiliyorsunuz. Sonrasında oyundan düşüyor. Evet, şampiyon doğası gereği oyundan düşüyor. Ama o kısma gelene kadar da bir şekilde kendinizi idare edeceksiniz. Yani oraya kadar maçı koparmanız daha mantıklı olabilir.
Rammus solo queue'nun fena olmayan char'larından bir tanesi. Hatta nerf falan da yiyor arada. Eşyaların nerflenmesiyle de darbe almıştı. Solo queue'da da zaten nerfler alıyor. Ama low elo için çok iyi bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Yani ben plat ve altı için çok iyi bir şampiyon bence solo queue'da. Takır takır oynanabilir. Poppy ilginç bir örnek. Poppy çok iyi bir solo queue şampiyonu. Neden çok iyi bir solo queue şampiyonu? Ben bunun örneğini de vermiştim bu arada size. Solo queue'da oynanan şampiyonların birçoğuna çok ters geliyor. Mesela Rek'Sai'ye karşı oynadığınızda Rek'Sai tüneli atıyorsunuz, W'yu bir basıyorsunuz, bitti Rek'Sai. Hiçbir şey yapamaz. Birebir de ölmüyorsunuz zaten. O tarz şampiyonlara karşı. Ve şöyle söyleyeyim size. Yüksek elo'da, yani Diamond 1 ve üzerindeki elo'ların hepsinde tüm liglerde yani tüm liglerin ortalamasını aldığımız zaman en yüksek galibiyet oranına sahip olan şampiyon Poppy. İlginç değil mi? Muhtemelen Udyr falan bekliyordunuz. Değil ama Poppy işte. Çünkü metaya ters geliyor. Solo queue metasına çok ters geliyor. Artı bir dövüşçü olduğu için ama eli ağır bir dövüşçü olduğu için iki yöne de gidebiliyorsunuz. Yani tank gitseniz de elinizde bir ağırlık oluyor. Çünkü ana rolü aslında bir üst koridor şampiyonu. Yani ana rolü üst koridor olarak çıktığı için eli de ağır bir şampiyon. Orman kamplarını temizlemesi de hiç fena değil bu arada. Defalarca aldığı güçlendirmeden sonra Q'suna. Ama Pro Play'de çalışmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Ha, bana sorarsanız bence Rek'Sai'den daha iyi bir şampiyon. Solo queue için. Rek'Sai'yi de döversiniz Poppy ile. Bunu da ekleyeyim. Pantheon aslında listeden çıkarmayı düşündüğüm şampiyonlardan bir tanesiydi. Ama son dönemlerde kaldığı için hala deneyenler vardır diye söylüyorum. O yüzden listeye koydum. Ve koyacağım yerden sonra da şunu anlamalısınız ki denemeyin oynamayı. Olaf. Daha fazla konuşmayacağım Olaf hakkında. Yani şu char'ın 2,5 senedir hayatımızdan götürdüğü şeylere gerçekten anlam veremiyorum ya. Yani Skarner bu galiba bir sonraki yamada güçlü olacak diyor. Önceden nerfleniyor. 8.10 yamasından beri bak 8.10 9.10 10.10 11.10'a geliyoruz. 11.5'e 11.4'e geldik şu anda. Ancak daha nerflemek akıllarına geldi 1-2 yamada. Ve hep metada, hep de en güçlü ormancılardan bir tanesi. Şu char inşallah bir hayatımızdan çıkardı, bir 6-7 sene görmeyiz ya. İnanılmaz baydım Olaf görmekten ben. Ya bak bir sunucu, oyuncu vesaire hepsini bir araya katın. Ne kadar çok Olaf gördüğümü tahmin edin. Midem bulanıyor artık. Buraya diye koşan bir char'dan. Yeter. Yeter, silinsin, rework falan yesin. Vallahi baydım. Şu listede beni tilt eden tek char. Nunu, solo queue'nun en iyi şampiyonlarından bir tanesi. Ama bence Poppy kadar iyi değil. Bu arada ara sezonu inanılmaz nerfler aldı. Hatta şöyle Rek'Sai'nin arkasına bile atabilirim. O kadar nerf aldı ki çok problem yaşıyor. Ama şampiyon çok kuvvetli durumdaydı. Nerflene, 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 nerflene galibiyet oranı %51,5 civarına kadar falan geriledi.
Nocturne bundan adam olmaza göndereceğim, üzülerek göndereceğim şampiyonlardan bir tanesi. Çünkü ben çok seviyorum. Şampiyonu, temasını, onun o çaktırmadan yapabildiği birebiri. Mesela Nocturne çok unutulan bir özellik. Nocturne acayip bir birebircidir. Yani şöyle söyleyeyim size. Şurada listede bir sürü şampiyon var. 6 olmadan Olaf falan döver Nocturne. Tabi bunda Lethal Tempo'nun etkisi var. İnanılmaz bir saldırı hızıyla vuruyor olmasının etkisi var. Milletin o, yani düşük seviyelerde falan iki katı saldırı hızıyla vuruyorsunuz çoğu şampiyonun. Lethal Tempo gelince daha da fazla olabiliyor. W'sunun sayesinde oluyor. Fakat şöyle bir problemi var Nocturne'un. Nocturne'dan beklentiniz ne? Ultiyi bassın, birini teklesin. Şu anda birini tekleyebiliyor mu? Hayır. Herkes bir şekilde defansif özelliklere sahip. Veya onlar Nocturne'u daha hızlı tekliyorlar. Bunu yapamadığınız zaman sıkıntı çıkıyor. Nidalee iyi oyuncunun elinde her zaman iş yapar. Ama oynaması zor bir şampiyondur. Lilia, Viego'yu niye en tepeye koydum bilmiyorum. Sanırım şunları şöyle düzenlesem daha iyi olabilir ya. Viego'nun ne olduğunu bilmediğimiz için, ne geleceğini bilmediğimiz için böyle yapayım. Lilia başka bir meta gelirse oyundan çok düştüğünü görebileceğimiz şampiyonlardan bir tanesi. Ama Lilia geldiğinden beri başka bir meta görmedik. O yüzden biraz şey modunda Lilia. Ailenin zengin dönemine denk gelmiş küçük kardeş konumunda. Varlıklı dönemine denk gelmiş. Her şeyden iyi faydalanıyor şu an. 11.4'te tabii insanların beklentisi vardı. Bu kadar orman odaklı bir yani ormancının tamamen bireysel öne geçmesine odaklı bir oyun stili olmaz belki diye. Ama pek öyle olmadı. Olmayacağını zaten tahmin etmiştim ben. Çok fazla bir değişiklik yok diye. Yani çok düşmüyor diye tecrübe puanları. Herkes ilk başta işte jungle mahvoldu, jungle ruined falan filan. Hiç alakası yok onunla. Lilia'nın bugüne kadar hiç buff veya nerf almamasının ana sebebi de bu zaten. Başka bir metada görmedik biz bu şampiyonu. Görmediğimiz için de riske atmak istemiyorlar. Çünkü şu metada nerflenirse ve yani bu ormancının bu kadar kamp alma odaklı oynadığı bir dönemde nerflenirse ve ondan sonra meta değişirse şampiyonun bir daha yüzüne kimsenin bakmama ihtimali var. Çünkü gank metasıyla alakası yok. Hiç gankle alakası yok şampiyonun. Koşuyor çünkü sadece. Kitle kontrol yok, bir şey yok erken seviyelerde. Hasarı falan da kısıtlı. O yüzden biraz metanın değişikliğine, yani meta değişimine adapte olup olmayacağını görmek istiyorlar bence. O yüzden nerf falan yemiyor. Yoksa metada en çok seçilen şampiyonlardan bir tanesi. Özellikle pro play'de çok etkili bir şampiyon. Çünkü takımın ona pozisyon hazırlıyor. Ha çok etkili dediğimize bakmayın. Hala %47 galibiyet oranında. %47,5 de en son galiba. Ama hala Udyr'den iyi. En azından takımlar onun etrafında oynamayı öğrendiler. Ha şeyi de eklemem lazım. Geçen yıl Worlds'e giderken ne oluyordu? Sürekli böyle bir tavuklara geç invade yapılıyordu. Hatırlar mısınız? Geç bir işgal geliyordu, orman işgali. Tavukları çalıyordu Lilia. Orada arada falan bir şeyler yapıyordunuz. Şimdi herkes alıştı, hiç kimse yapmıyor. Fakat şöyle bir şey var. Kimse Lilia'ya yönelik öyle bir defans da yapmıyor. Yani şu an bir takım çıkıp dese ki ben gene o late invade'i yapacağım, yapar. Kimse defansif kalmıyor o pozisyon için. Denemeniz lazım. Deneyin. Lee Sin.
Yani abi exceptional, çok çok iyi oyuncular her zaman bir yol buluyorlar bu şampiyonla ama şampiyon kötü be abi. Yani mekanik olarak, konsept olarak çok eğlendirici, çok tatmin edici bir şampiyon. Eyvallah ama şampiyon çok zayıf abi diğerlerine göre. Yani şuradaki şampiyonların birçoğu çok kolay outplay ediyorlar Lee Sin'i. Çok kolay outplay ediyorlar. Bak şimdi Olaf'la asla birebir yapamazsın. Dümdüz seni keser. Okey. Bu cepte. Viego ile yapamazsın, dümdüz seni keser. Lilia senden daha az hareket ediyor. Taliyah senden daha az hareket ediyor. Nidalee senden daha az hareket ediyor. Skarner'ın senden çok daha kolay uygulamasına sahip olan bir takım savaşı becerisi var. Udyr senden çok daha iyi bir birebirci. Poppy'ye dümdüz outplay oluyorsun. Rek'Sai senden daha çok vuruyor. Nunu senden daha çok zaman kazanıyor. Shaco senden daha büyük bir pislik. Yani olmuyor ya. Üzülerek bundan adam olmaza gönderdim. Çok üzülerek. Kindred benim gözümde dümdüz bait bir pick. Dümdüz. Alıyorlar böyle pro maçlarda falan bazen. Öne de geçiyorlar bazı oyuncular ki öne geçtiğinizde gerçekten hakikaten oynaması tatmin edici bir şampiyon. Oh, çok güçlüyüm, çok uzaktan vuruyorum, herkese tek atarım falan modunda hissediyorsunuz. Fakat şampiyonun denk giden bir maçta denk gitme şansı yok ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Yani normal salsak muhtemelen işte Olaf'la, Lilia'yla, Udyr'la falan kıyaslasak temizleme hızını dümdüz bak sadece ikisi de farm atacaklar. Ki Kindred gank atmaya mecbur bir şampiyon. Damga alabilmek için ama ikisi de farm atacaklar. En az %20 gerisinde kalır diğer şu üç şampiyonun. Bazıları da var onun gibi işte Nidalee'nin de gerisinde kalır vesaire. Benim gözümde dümdüz bait bir şampiyon. Ama solo queue'da belli kullanım alanları var. Yani. Kha'Zix solo queue'da hep iyi şampiyonlarımızdan bir tanesidir. Shaco daha büyük bir pislik ama kalsın orada. Kayn son dönemlerde son 1-2 haftada aslında bir Blue Kayn metası var. Pro Play'le birkaç defa denendi işte Canyon denedi. Sonra Elyoya oynadı falan. Bir şeyler deneniyor Kayn'le alakalı. Fakat Blue Kayn'in problemlerini bence Canyon'ın denediği ve kaybettiği maçta görmüş olabilirsiniz. Blue Kayn profesyonel bir maç için çok problemli bir şampiyon. Evet belki karşısında çok şey vardı. İyi de baskınlar denedi. Çok menzilli şampiyon vardı. İyi de baskınlar denedi. Erkenden maviye de dönüştü. Bunlar okey eyvallah. Fakat bunları yaparken ya istediğiniz sonucu alamazsanız, tamam dönüşmek için uğraşıyorsunuz da ya her seferinde karşı baskın yer ve ölürseniz, dönüştünüz çok güzel. Dönüşene kadar ya oyun 10-0 olursa ki olma ihtimali var. Çok kolay bir ihtimal hatta bu. Ben Blue Kayn'in büyük bir yem olduğunu düşünüyorum oyuncular için. Evet iyi farm alıyor, iyi temizliyor kampları. Eli de ağır bir şampiyon. Ama maçın gidişatına etki konusunda sadece snowball'una bağlı bir şampiyon. O yüzden Kindred vari bir durumda olduğunu düşünüyorum ben onun.
Karthus. O da solo queue'da fena olmayan şampiyonlardan bir tanesi aslında. Ama ben onu Pro Play'de çalışma ihtimalini çok düşük buluyorum. Çok düşük buluyorum yani. Solo queue'da da çalışmasının olayı ne? Hızlı farm oluyor. Çok eşya ile gidiyorsunuz. Eşya avantajıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Aslında erken oyunu falan etkilediğiniz için değil. Buradaki şampiyonların birçoğu, hatta buradakilerin başındakiler de en azından oyuna daha çok etki edebiliyorlar Karthus'a kıyasla. Ben o yüzden onu şöyle şöyle yapsak daha iyi. Jarvan, Viego'yu bilmediğim için, yani ne durumda çıkacağını bilmediğim için önüne koyuyorum Jarvan'ın. Belki farm olarak biraz diğerlerinin gerisinde kalıyor ama yetenek seti o kadar iyi bir yetenek seti ki her zaman, bak bu yetenek seti değişmediği sürece, ki değişecek gibi de durmuyor yani 10 senedir aynı yetenek seti. Ufak tefek güçlendirmeler, nerfler falan alıyor ama teoride aynı. 10 senedir ben League of Legends'a başladığımda ilk oynadığım şampiyondu benim Jarvan. O tarihten beri aynı şampiyon yani. 11 oldu hatta, 11. yılındayız. Ve bu yetenek setiyle bu şampiyon oynanmaya devam edecek yani. Ivern. Çok nerf yedi ya Char. Aslında aldığı bufflardan sonra çok güzel bir duruma gelmişti. Ben Pro Play'de de görürüz falan diye bir iki tane de gördük hatta da. Görürüz, iyi duruma da gelir falan diye de heyecanmıştım ama çok nerf yedi abi Char. Ve o kadar nerf yedikten sonra sanki bu seviyeye düştü artık. Hecarim Pro Play'de de Solo Queue'da da iyi şampiyonlarımızdan bir tanesi. Solo Queue'da bence bir tık daha iyi Pro Play'e kıyasla. Ama Pro Play'de de oynanabilecek şampiyonlardan biri olduğunu düşünüyorum hala. Graves benim gözümde büyük yem olan şampiyonlardan bir tanesi. Şimdi Graves'i öyle bir yere koyacak ki abi ne oluyor diyeceksiniz. Graves burada ya. Benim gözümde Graves büyük bir yem. Erken oyun etkisi yok denecek kadar az. Baskın becerisi yok denecek kadar az. Çünkü Char hiçbir şey yapmıyor. Yani Kindred bile hiç değilse slow atıyor. Tamam mı? Baskın becerisi yok. Farm hızı olarak gerisinde kalıyor tepedekilerin. Lilia'nın gerisinde, Olaf'ın gerisinde, Udyr'in gerisinde, Nidalee'nin gerisinde, Hecarim'in bile gerisinde. Bu şampiyonların mesela Hecarim'den bir arada inanılmaz dayak yer Graves. Tamam, bunlardan geridesin. Çok eşya bağımlısısın. Bütün kaynakların Graves'e atılması gerekiyor. Tamamen orman odaklı oynamanız ama orman odaklı oynarken de hani ben koridorumu ittireyim, onunla birlikte gitmesem de olur, o kendi işini halleder de değil. Yani siz koridorunuzu ittirin. Graves mesela gidip erken oyunda işte biriyle birebir yapamaz. O yüzden ben çok büyük bir yem olduğunu düşünüyorum ve Graves oynamayın diyorum. Bu arada Pro Play'deki galibiyet oranı en son %37,5'tu. 4 büyüklükte. %37,5 abi. Gragas son dönemlerde Pro Play'de pek oynanmıyor. Çünkü temizleme hızı çok önemli bir durumda ve Gragas onlarla yarışamıyor ne yazık ki. Yani yetenek gücü Gragas'ın yarışma şansı bir tık daha var ama o da çok eskisi gibi değil. Hala oynayan oyuncular var bu arada ve etkili de oluyor. Karsa falan oynuyor hala. İşe de yarıyor adamlar ama yani şuradakiler kadar efektif olduğunu, hatta şunların başı kadar efektif olduğunu düşünmüyorum. Ama hala solo queue'da çalıştırırsınız arkadaşlar. Solo queue'da her türlü iş yaparsınız yani. Nereye koyacağım bilmiyorum.
Ama en azından hem zeki ve çalışkana atılma şansı var. Fiddlesticks aldığı bir sürü dengelemeden sonra, bir sürü nerf'ten sonra en sonunda şampiyonu bir balans oturttular ve Fiddlesticks'in balanslı olması durumu ne demek? Fiddlesticks'in oynanmıyor olması demek. Çok az seçiliyor eskiye kıyasla. Aslında oynaması çok kolay bir şampiyon. Ormana atanmamış bir oyuncunun, yani fil olan bir oyuncunun tam olarak oynaması gereken bir şampiyon. Çünkü doğru pozisyonu aldığınızda, doğru haritayı takip ettiğinizde bir şeyler yapabileceğiniz bir şampiyon. Ben de izlemeyi çok seviyorum. Fakat tahmin edilmesi çok kolay bir şampiyon. Her zaman öyleydi. Bu değişmediği sürece de hali buralarda kalmaya devam edecek. Solo queue'da takılmaya devam edecek. Ne yazık ki. Evelynn. Evelynn son dönemlerde zorlanan şampiyonlardan bir tanesi. Geçen sezon aslında çok iyi durumdaydı Evelynn. Neden? Çünkü tamamen kamp kesme üzerine, hızlı güçlenme üzerine oynanıyor. Bu sene ne oynanıyor? Rakip şampiyonun gözünün önünden kamp çalma üzerine oynanıyor oyun. Ve Evelynn'in erken oyunu o kadar zayıf ki her kampınızı çalarlar abi. Yerler onları yani. Ama solo queue'nun takır takır oynanan şampiyonlarından bir tanesidir. Neden? Çünkü herkes kazma arkadaşlar. Herkes Evelynn'den her gank'i yer. Ben bunun örneğini çok verdim. Mundo oynarken başıma geldi. Adama 3 level fark atmışım. Ben 9'um, adam 6 level. Gidiyor bottan bir tane double kill alıyor random. Sonra bana tek atmaya başlıyor. Mundo'yum ben. Yani bu olabilen bir şey. Solo queue'da herkes intleyeceği için, herkes ama istisnasız Evelynn'i intleyeceği için Evelynn her zaman solo queue'da iyi olacaktır. Elise son dönemleri solo queue'daki en iyi şampiyonlarından bir tanesi. Nerf'ü yiye yiye kendinden geçirdiler şampiyonu. Yani şu çar nerf yiyor solo queue performansından dolayı. Tamamen gank odaklı oynadığı için. Yani gank atıyordu, tutturuyordu. İyi oyuncular zaten iyi gank atarlar Elise'le. Elise'le bunu yapmanız gerekiyor. Rek'Sai'nin daha iyi versiyonuydu. Aldığı nerflerden sonra Rek'Sai'nin biraz daha zayıf versiyonu haline dönüşmüş oldu. O yüzden buraya düştü. Ekko olmadı ya. Ekko'nun ormancılık dönemi bitti sanki. Bu sezonun başında buff'lar falan da almıştık. Sezonun başında oynanmasını düşünüyordu insanlar ama hala şu problem devam ediyordu. Ekko'nun kamp temizleme hızı erken aşamalarda çok düşük. Bak o kadar çok söyledim ki kamp temizleme hızı diye videonun başından beri. Düşünün, orman metasının bütün olayı bu aslında. Kim en hızlı kamp temizliyor? Kampların arasında en hızlı kim koşuyor? Bak abi listeye. Çok hızlı koşar kampların arasında. Çok hızlı temizler. Çok hızlı koşar. Çok hızlı koşar. Hızlı temizler. Hızlı temizler. Hızlı temizler. Hızlı temizler. Sağlıklı temizler. Yani başka bir şey yok. Arayacağınız bir şey yok. Bak ormana başlayacak arkadaşlar söylüyorum. Bu arada şu anda orman durumu hiç iyi durumda değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Solo queue'da. Neden iyi durumda değil? Aslında oyuncular çok memnun. Fakat kimse orman seçmiyor. Kimse seçmiyor yani. Fil seçin rolünüzü. İki maçın birinde ormancısınız en az. Bak daha yüksek de gelebilir. 10 maçın altında falan da orman olabilirsiniz. Fil seçin, deneyin bunu. Kimse oynamıyor orman. Oynamak istemiyorlar.
Yani çok bu boring bir state'e, sıkıcı bir state'e geldi. Sıkıcı bir duruma geldi çünkü. Şu olaydan dolayı. Sadece kamp temizleme odaklı oynandığı için buradaki şampiyonların birçoğu çaptan düşmüş durumda. Ekko da o problemleri bu sezonun başında yaşadı ve hala da oradan kurtulabilmiş değil. O yüzden Ekko'da ya solo queue'da her türlü bir şekilde çalıştırırsınız da pro play'de çok zor ya. Doktor Mundo. Udyr'in arkasında. Udyr'in aynısı aslında. Pro Play'de de alıyorlar. Ben de çok severim Mundo'yu görmeyi ama almayın abi. Pro Play'de falan. Udyr'in aynısı. Udyr'in biraz daha orta oyunu güçlü versiyonu. Biraz daha hasarı fazla. Ama kitle kontrolü yok. O. Yani aradaki fark bu. Aynı mantık. Aynı konsept. Hayatta kalan, sağlam duran, kaslı abi. Bu kadar. Hızlı kamp kessin. Bu yani şampiyonların yaptığı şey bu. Udyr'in aynısı. Yani Mundo'yu çok severim. Udyr de aslında konsept olarak, kafa olarak severim. Ama ikisi de bence oynanmaması gereken şampiyon. Ya benim elimde olsa, ben takım çalıştırıyor olsam şuradaki 5 şampiyon dışına çıkmam yani. Hadi Nidalee oynayamıyoruz diyelim. Şu ikisini alırım. Taliyah'yı alırım belki. Skarner'ı alırım. Bir de Hecarim'i alırım. 5 char'la oynarım yani. Hiç gerek yok. Fazlasını yormaya. Amumu nerflene nerflene kendinden geçti. Şampiyon yok oldu. İnşallah yakın zamanda bufflanır. İnşallah. Hayatında ilk kez bak 11 yıl 11. sezonun başına hayatında ilk kez Amumu ya ben galiba iyi durumdayım, oynanırım gibi hissettirdi. Şampiyonu Şamaroğlan'a çevirdiler abi nerfle. Kendinden geçti şampiyon. Dedi ki ulan ben yani Dora söyler bunun kaç yıl olduğunu da 3000 yıl mıydı neydi? Ben 3000 yıldır yalnızlık çekiyordum, bu kadar darbe almadım der yani Amumu. Bitik. Çok zor. Çok bufflanması lazım çarın. Evet dedik biraz flame'li. Orman olduğu için biraz dolu olduğumuz bir rol. Solo queue oynayan arkadaşlara söylüyorum. Şuradaki şampiyonların üst sıralarındakilerin hepsinden verim alabilirsiniz. Şuraya kadar çekerim ben size sınırı. Buradan sonrakilerde çok bence şansınızı zorlamayın. Ama solo queue'da çalıştıkları noktalar var. Şu sınıra kadar yani kaç şampiyon oluyor? 8 burada, 8 burada, 16, 17 şampiyon. Şu 17 şampiyonla üstteki 17 şampiyonla günlerinizi geçirmeye çalışın. Çok sıkılırsanız bazı alternatifler bulursunuz kendinize. Ama tepedekilerden en üst sıra ve belki şuradaki üçlüden hani Udyr, Mundo, Poppy'den bence çok şaşmayın. Poppy bunların içine biraz kontra seçim ama solo queue'da harbiden iyi durumda. Deneyin görürsünüz yani. Eli de ağır bir şampiyon. İyi de bir birebirci. Verim alırsınız. Ama onun dışında çok fazla uğraşmamanızı öneririm. İnşallah orman metası pro play içinde değişir de şu Olaf'tan Molaf'tan bir kurtuluruz. Vallahi baydım. Bak Lilia'yı izleyelim, Olaf izlemeyelim ya. Lilia gene bir senelik çar. Olaf tamam hani bir senedir her maçta var neredeyse de yani Olaf yeter artık ya. Hadi geldiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bak haftaya ya da ondan sonraki haftaya muhtemelen yetenek tier listine başlıyoruz. Q yeteneğiyle başlayacağız büyük bir ihtimalle. Çünkü en çok oyu almış. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.